Değerli ve kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Ben Muhammed Hancioglu. Bugün sizlerle birlikte Shiba hakkında konuşacağız. Shiba tarafında bizleri önümüzdeki süreçlerde neler bekliyor, bunlardan bahsedeceğiz. Videoda bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen kendi araştırmalarınızı kendiniz yapın. Ben uzman değilim. Herhangi bir belgem de yok. Bilginiz olsun. Sadece kendi yorumlarımı eğitim amaçlı burada anlatıyorum. Bu da yani herhangi bir beklenti içerisine girmeden verdiğim bazı bilgiler önemli arkadaşlar. Bunlar sizin fonunuzu korumak için önemli. Ha burada doğru da konuştuğum noktalar oluyor. Size de yanlış gelebilecek noktalar da oluyor. O yüzden ben uzman değilim. En son karar sizindir. Bir şeye yatırım yaparken kendi araştırmalarınızı yapın. Benim yorumlarım sizleri hiçbir şekilde etkilemesin. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Shiba hepiniz biliyorsunuzdur. Bir zamanlar yüzüne bakılmayan bir kripto para birimiydi ve bir hype yakaladı. Binance borsasında listelenmesi gerçekleşti ve tüm dünya tarafından da tanındı. Bu arada kanalımıza abone olup abone oldum yazan rastgele 5 kişiye sürpriz ödüller vereceğiz, bilginiz olsun. Bitcoin Türk Telegram grubumuzda da hepinizi bekliyorum. Açıklamaya zaten linkini bırakırım. Pi projesinin Türkiye temsilcileri değiliz, bilginiz olsun. Şimdi fiyatına bir bakalım. 4.0, bakın iyi bakın, 4.0 14.85 bandında hareket ediyor. Market cap'i 8.75 milyar dolarlık güzel bir market cap'e sahip. Zaten sıralaması da 15. sıralamada. 24 saatlik hacmi 353 352 milyon dolar. Bakın 8.72 burada kilitli olarak gözüküyor market cap'te. Hacimde kilitli arkadaşlar. Holders'ları 1.5 milyon tutucusu mevcut. Onun haricinde 589,5 trilyon toplam arzı var. 589,5 trilyon arkadaşlar maksimum arıza sahip. 589.24 trilyon da dolaşımda zaten hemen hemen hepsini şöyle bakarsanız %99.94'ünü dolaşıma sokmuşlar. Yani bunlar kafalarına göre yeniden üretip basıp piyasaya sokamazlar, bilginiz olsun. Bir günlük grafikte %5.85'lik bir düşüş var. 15.76 bandından 14.85 bandına bir düşüş gerçekleştirmiş. 7 günlük grafikte %7'lik bir artış var. 13.62 bandından bakın 14.85 bandına bir yükseliş var. Onun haricinde de 17.60 bandlarına kadar görmüş. Bir aylık grafikte şöyle bakarsanız 4.0 12.02 bandından 14.85 bandına %25'lik bir artış var. Tabii onun haricinde de öncesinde de yükselişler mevcut. Bir yıllık grafikte %38'lik bir zarar vermiş. 22.96 bandından en yüksek gördüğü 32 bandı, şu an 14 bandında hareket ediyor. Şurada da zaten düşüşleri gerçekleştirmiş. Tüm zamanlardaki zaten artışı görebilirsiniz. 0.8010 bandından arkadaşlar gördüğü en yüksek seviye 0.406540 bandına kadar yükseliş gerçekleşmiş. Şu an ATH seviyesine bakarsanız 2021 yılında, yani boğa sezonunda zaten gerçekleşmiş. 6 katta hemen hemen düşük. Dediğimiz gibi Binance borsasında Bybit, OKX, Upbit, Bitget, MX, Gate.io, KuCoin gibi büyük borsalarda listelenme yapmış bir proje. Önümüzdeki süreçlerde arkadaşlar meme coin çılgınlıkları dediğimiz bir dönem var. O dönemlerde şöyle bakarsanız boğa ile birlikte ATH seviyesini tekrardan kırma ihtimali yüksek. Hacim olarak arkadaşlar yüksek bir hacmi var ama şöyle genel olarak bakarsanız boğada çok fazla etkilemez bu hacim. Yani yükselişleri güzel bir şekilde verebilir. Tabi burada bahsettiğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ne zaman boğa gelir ne zaman gelmez bunu da tam olarak bilmiyoruz ama şu an piyasa yine biraz iyi durumda diyebiliriz. Bir anda zaten 20 kat 30 kat vurmuyor boğada da. İşte günlük %10, %50, %70, %100 şeklinde bir anda artışlar meydana geliyor. Daha sonra da arkadaşlar dönüp geçmişe baktığınızda 20x 30x'lik artışlar meydana gelmiş oluyor. Tabi bunlarda 10x 20x'ler çok zor arkadaşlar. Hatta 50x 100x 1000x diyen hayalperestler de var. Yani bu ihtimal çok yok, yani bu ihtimal yok. 1000x yapamaz. 100x de yapamaz. Böyle bir ihtimal yok arkadaşlar. Çünkü market cap zaten oldukça yüksek. Yani düşük bir market cap olsa hadi deriz yapma ihtimali var. Ama o şekilde bir artış söz konusu değil. Kaldıraç sistemlerle uğraşıyorsanız çok dikkatli olmanız gerekiyor. Ama benim tavsiyem kaldıraç işlemlerden uzak durun. Çünkü kaldıraç işlemler yüzünden zaten piyasalar artamıyor. En ufak bir artışta millet long giriyor. Tak short'u bir basıyorlar. Ellerindeki paraları alıyorlar. Daha sonra millet evet düşecek diye algılar oluşturulmaya başlıyor. Sonra bir anda yükseltiyorlar. Düşüş derken iki tarafında parasını ceplerine koyuyorlar. Hayırlı olsun deyip gidiyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun, yani kesinlikle kaldıraç işlemleri hiçbirinize önermiyorum. Zaten yasak, yani olabildiğince kendinizi uzak tutun, nefsinize de hakim olun. Videomuz da genel olarak bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.